Arkadaşlar selamlar. Biliyorsunuz yeni sistemde, yeni sınav sisteminde ikinci güzergah eklendi. U dönüşü görevi eklendi. Bunun için bir video hazırlayacağız yine. Esra kullanacak bugün. Biz şu anda Şok Market'in hemen üstünde 21 numarada falanız. Evet Esra, hazırlan. Turumuza bir başlayalım. Sizden rica ediyorum, şu farkındalıkları bir yaşayalım. Yine %90 aynı güzergahtayız. Bir seyir farkımız var sadece. Pideciden ilk solu dönüyoruz birinci güzergahta. Bunda düz ilerleyeceğiz. Yine kafeye doğru gideceğimiz caddeye çıkacağız ileriden. Merak etmeyin, çok büyük bir şey, değişim yok. İkinci fark etmenizi istediğim şey, birinci güzergahta görevleri ilk dakikalarda başlangıcın hemen başlangıç sıralarında yapıyoruz. Paralel park, L park, rampa kalkışı. İkinci güzergahta ise bunlar finale doğru yapılıyor. U dönüşü görev yerlerini de göstereceğim. Hangisi bizim için uygunsa oraya gireriz. U dönüşünü de yaparız. Evet, bu yeni inşaatlar güzel binaların yanından bitiminde karşımıza şöyle Asaf Kuru Yemiş. Buradan sinyalimizi verdik. İkinci güzergahımıza başlıyoruz. Evet. İki tane birinci için, iki tane ikinci için L park gibi U dönüşü alanları belirlendi. Birinci, ikinci güzergah için evet biz de şurada sinyalini ver. Gel yapalım. Evet. Çok kaldırmada kendini verme. Dönüşte evet kaldırıma doğru yanaşalım. Evet. Hemen çok yakın olduğu için caddeye zaten çizgimizi de erkenden kaybedeceğizdir. Biraz daha düzelelim. İyi miyiz? Biraz daha. Evet. Şu sarı çizgiyi kaybedince duruyoruz. Tam sol dörtlülerimizi yakalım. Evet. Tam sol. Burada o çizgiden yok Esra. Kaldırımı aynanın altına alır gibi yap. Tamam mı? Şu aynanın altına. Evet.
Evet. Geri vites tam sağ. Tam sağ. Arabanı karşına güzelce düzle. Hı hı. Bir devam et, devam et biraz daha, biraz daha, biraz daha. Devam et. Evet. Duralım, tam sol, ileri vites. Vites değişiyorsa direksiyonda tam tersi değişiyor. Çıkarken mutlaka yol kontrolü yapacağımız için caddeye bir anda kendinizi atmayın. Bakın böyle yolumuzu kontrol edeceğiz. Sinyalini ver. Hı, vermişsin pardon. Haydi bakalım. Şeridimizden devam edelim. Evet. Bakın birinci güzergahtaki sağ sağ kavşağımıza. Bulvar Pastane, Seyhanlar. Biz Seyhanlara doğru, yani kafeye gidecek gibi yine kavşağın solundan devam edeceğiz. O yüzden sol sinyalle girdik. Kavşağın içi temiz. Yol bizim, devam, devam, devam etsen. Evet. Sağ sinyalle de çıkalım. Haydi gidelim Esra. Buralar tamamen aynı. Kafenin sağından kıvrılacağız. U dönüşümüzü atacağız. Şok markete kadar gene geri gideceğiz. Evet, kafenin yanından kıvrıldık sağa. Evet, kavşağa daha sakin giriyoruz. Sol sinyal yine. Burada şimdi ben direksiyonunu da göstereceğim. Kavşak içindekinin evet üzerine gidemeyiz. Dikkat et. Haydi bakalım. Bu ok işaretinin yanına gelirken, evet geçerken yarımdan çok çevirmeyin. Bakın direksiyonu gösteriyorum. Böyle sürekli çevirirseniz bankete çıkarsınız. Sağ sinyalle de kavşağı terk ettiğimi söyledim.
Kafeye sırtımızı dönüyoruz. Dönüşler sakin. Bakışlarımızı yaparak sağa sola. Evet. Şok Market'e, Saruhan Bey İnşaat'a kadar yine bu caddeyi sonuna kadar dümdüz bitiriyoruz. Yol vermek ister misin? Evet. Tamam. Takip mesafenize rica ediyorum dikkat edin. Bunun için de kopya olarak tekerini, plakasını aracın görün. Birinci videoda sinyallerden, sarı hatalardan, kırmızı hatalardan çok bahsettiğim için bu videoda tekrarlamıyorum. Kırmızı hataları zaten en önemli biliyorsunuz. Kemer takmadık, sinyal vermedik. Bunlar sınavda kalma nedeni. Affı yok. Yine sol sinyal. Yine yarım tur direksiyon. Sağ sinyalle de çıkıyorum. Haydi gidelim Esra. Şok Market'e geldik. Sağ sinyalimizi verdik. Rampayı çıkıyoruz.
Hadi söyleyeyim, ısrarla arayan arkadaşım Nur. Yani sabırsız Nur. Bir video çekmeme izin vermedin yani. Rampayı bitirip aşağı tekrar sallanıyoruz. Çünkü biz daha nereye gitmedik? L park yerine, paralel park yerine daha gitmedik değil mi? Evet. İkinci güzergah için şu an çektiğimiz için ikinci U dönüşü alanı da hemen bakın göstereceğim şimdi. Evet. Bu sağ taraf. Bakın göstereyim. Sen şuna dikkat et. Böyle burası. Biz yapmıştık zaten. Kasislerden sağa döneceğiz. Ani fren için şöyle bir bilgi aldık biz. Hocalar, komisyon hocaları istediği yerde öğrenciye yol kontrolüyle ani fren için yönlendirebilirler diye. Ama biz eski sistem gibi şuraya sakince Esra'cığım cebe yerleşeceğiz. Evet, sen de şöyle ani fren için topla kendini, ilerle biraz. Sokaktan biri çıkmayacak mı, çıkacak mı dikkat ederek bir ilerleyelim. Sonra hızlanacağız, tamam mı? Yola doğru çıkma Esra. Evet. Hızlan lütfen biraz. Dur. Evet. Çıkış sinyalini. Haydi bakalım. Yola da baktık. L park yapacağız Esra. Bak bir tane. Şu taşa yanaşalım. Hı, şurası. Evet. Bu ya da çam ağacı olan yer, tamam mı? Hangisi uygunsa sınav günü sizi ona konumlandırırız. Merak etmeyin. Evet. Duralım. Esra dışarıdan çekeceğim ben. Tamam mı? Sen hazırlan lütfen. Evet. Esra. Bütün L parklarda boyamız kaldırım ızgaranın dibinde. Şu an yapacağın yerde bir tek biraz gerisinde, tamam mı? Evet. Şerit çizgisini aracımızla yavaş yavaş, evet. Şerit çizgisini takip ediyoruz ki aracım kaldırıma yakın olmasın.
Evet. Yok. Evet, 25 metre geri gitmeyle L Park Osman Gazi'de birlikte yapılıyor bir arada. Bu beyaz boyayı aynen arka tekerimiz yiyene kadar biraz daha. Evet. Şimdi tam sağ yol kontrolüyle beraber hiç direksiyonla oynamıyoruz. Oldukça yavaş olun parklarda. İki parkımızda da zaten paralelde de L'de de gazla işimiz yok. Ya debriyajla akıtacağız. Karşıya dümdüz olunca frenliyoruz. Evet, şimdi durunca tekerimizi düzlüyoruz. İki göbek, 1,5 tur. Direğe bakıyoruz burada. Direğe bakıyoruz. Direği, şu direği camda görüyoruz, bitiriyoruz. Başarılı. Hemen çıkış hazırlıklarını yap. Şimdi düz biraz içeri girdiğimiz için burada hemen sağa çevirmeyin. Evet, şeride yola biraz çıkıp şeridinizde bir tur direksiyonla, evet, tekrar şeridinize toparlayın. Bizim paralel park ve yokuş kalkış görevimiz kaldı. Bakın paralel park dubaları ters şeritte kaldı. O yüzden bu caddenin sonundaki kavşaktan U dönüşü yapıp tekrar biz bu tarafa geleceğiz ki paralel park görevimizi de halledelim. Evet. Karşıdan gelenlere yol vereceksek yine sinyalle onlara iyilik yapalım derken kendimizi de bu çirkin kaldırımlara yaklaştırmayın. Evet, sinyalimizi değiştiriyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Sol sinyal veriyoruz. Yol kontrolüyle. Evet, devam edebilirim. O beyaz hızlı geliyor. Bekleyelim. Ya beklemeyelim. Haydi. Tam tur döneceğiz. Aferin.
Evet, buraya sakin gelin. Her an hoca beni sağa yönlendirecek olabilir. Evet, şurada var boşluk Esra'cığım. Evet, şuna, bu değil diğerine doğru biraz ilerleyelim. Evet, boşluğun mutlaka yanında durun. Duralım. Çünkü kopyalarımız var, onları öndeki hangisi, arkadaki hangisi karıştırmayalım. Esra gireceği yeri seçti. Şu boşluğa girecek. Öndeki dubaları bir araba olarak düşünün. Arkadaki dubalarda bir araba. Girmek istediği yerin önce ilerisine çok yavaş, çok yavaş bu dubayı, öndeki şu ilk dubayı arka tekerin sonunda camın sonunda görecek kadar, evet, arka tekerin üstündeki camın sonunda, evet. Geri vites tam sağ direksiyonla dikiz aynasına bakıyor şu an içerideki ve arkadaki dubalara bakıyor. 4 tane var, üçünü kaybedecek, bir tanesini camın sonunda bırakacak. Evet. Tekerini düzleyecek şimdi. Evet, düzledi. Bu sefer bu dubayla içerideki hocanın tarafındaki el tutma yerini paralel kesiştirince tam sol direksiyonla da yerleşecek. İki tekerlek, bu taraftaki iki tekerlek ön ve arka beyaz çizgiye değmeli ya da kaldırım tarafına da geçebiliriz. Aferin. Hazırlan çıkalım. Çıkış giriş kadar önemli. Hocanın aynası yine bu ilk dubadan kurtulana kadar park lambalarını kapat. Evet. Şöyle aynayı kurtaracak ve hocalarını bekleyecek. Bu sırada direksiyonunu evet düzeltti. Evet, parkımızı başarıyla bitirdik. Hocalarımızı aldık. Yol kontrolüyle devam ediyoruz sol sinyalle. Evet. Bir tek hangi görevimiz kaldı Esra? Yokuş.
Yokuş kalkış.
Yokuş kalkışa gidiyoruz. Yani paralel parkını yaptıktan sonra bir sol dönüyorum bu caddenin sonundan. Yokuş kalkış yapıyorum. Yokuş yukarı giderken Seyhanlardan da sola dönerek sınavımı bitireceğim. Yavaş ol. Evet.
Böyle yol kontrolü yapacağınız yerlere lütfen vites düşürerek gelin. Eğimli yoldaysanız mutlaka arabanızı kavrama noktasına getirip sonra freni bırakın. Bir istop hakkınız var. Evet, sol yakın şeride bakıyorum. Sağa da dönerken haydi bakalım. Sağda görüyorsun yokuş kalkış yapanları. Biz de uygun bir yere, biz daha yukarıya gidebiliriz. Evet, hoca bir şey söyledi, sinyal. Sen de gel böyle, gel. Evet. Dubai'yi geçmemiz gerekiyor. Geçiyoruz. Yukarıdaki Dubai'ye kadar bir arada komisyon bizi durduracak. Evet, hazır olduğunda çıkalım. Sinyalinizi, vitesinizi, her şeyinizi kontrol edin. Artık rampa aşağı sallanmak yok. Seyhanlar Market'ten sola yol kontrolüyle karşı şeride dikkat edin. Evet, yavaş. Geniş bir şekilde doğru yapıyorsun. Buna da dikkat edelim. Bitiş noktasına gidiyoruz. Sağda uygun bir yerde sınavımızı bitirelim Esra. Evet. Bitiş sırasında mükemmel bir park istemiyoruz sizden. Kaldırıma, öndeki araca çok yaklaşmayın. Herhangi bir objeye dokunmayın. Evet, bu şekilde aracınızı boşalın, el frenini çekip hocaya bırakabilirsiniz. Geçmiş olsun, başarılar.
Teşekkürler.